Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kendi roleplay sunucumuzu açtık. Ee, ortaklaşa olarak açtık tabii ki arkadaşlar. Tek ben yokum e, owner'larda, yani sahiplerde. Arkadaşlar Arda, mesela Arda var arkadaşlar. Ee, o da videodaydı az önce ama çok sorunumuz çıktı. O yüzden bir daha bir daha kayıt alıyoruz şu anda. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar Flexi var. O da bizim ortağımız sayılır. Ortağımız hatta arkadaşlar. Alen var. Alen de ortağımız arkadaşlar. Yani dördümüz şöyle bir roleplay sunucusu kurduk. Arkadaşlar e, biliyorsunuz Eren'le birlikte açmıştık ama oradan çıkma kararı aldım. Yani sebebini sormayın. <laughs> Çıktım artık, orada değilim ben. Ama burada arkadaşlar kendim admin değilim. Direkt owner'ım gördüğünüz gibi. Yani sahibim. Buranın sahibiyim. Sahibiyiz daha doğrusu. Sahiplerinden biriyim. Arkadaşlar burada yedi yirmi dört e, aktif olacak chatimiz var gördüğünüz gibi böyle. Yani istediğinizi konuşabileceğiniz böyle <laughs> bilgisayar başında sabahlayan kişiler de var yani, çünkü biliyoruz her yerde var öyle kişiler. Burada arkadaşlar sohbet edebilirsiniz. Burada arkadaşlar e, görsel içerikler var. Gördüğünüz gibi yani buraya fotoğraf falan paylaşabilirsiniz öyle şekilde. Video da serbest bu arada. Sonra arkadaşlar Greenville Update, Greenville diye bir tane sunucu var. Burada şöyle göstereyim. Şu arkadaşlar. Oradaki güncellemeyi arkadaşlar buraya ekledik. O orada artık güncelleme ile ilgili haberler burada da gözükecek arkadaşlar. Ee, güncellemede mesela bir tane gösterge planlıyorlar arkadaşlar. Şöyle bineyim arabayı göstereyim. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bu gösterge değişecekmiş galiba, öyle duydum. Sonra arkadaşlar e, fikir kanalında arkadaşlar kendiniz böyle böyle mesela şöyle bir şey olsa bence işte örnek veriyorum mesela şöyle bir bot, mesela şuna bir tane bot eklense çok iyi olur dediğinizde arkadaşlar mesela böyle yazın. İşte X X X botu sunucuya eklense iyi olur. Mesela arkadaşlar böyle yazdığınız zaman bize mantıklı gelirse ee, ekleriz arkadaşlar. Yani düşüncelerinizi alıyoruz sonuçta. Sonra arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi şikayet kanalı var. Buraya da mesela plakam Emiş Fly arkadaşlar. Bu arada ismimi plakaya aktardım. Emiş Fly. Buraya arkadaşlar M üç Fly, ee, evet doğru yazdım. Plakalı araç F R P yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar ayrıca e, onunla birlikte bir tane kanıt, videolu kanıtı ihtiyacımız var. E, çünkü yaptırım uygulamamız için, yani ona e, bulmamız için o F R P yapan kişiyi. Çünkü trollcüler de çok arttı. Yani e, çoğunuz bence biliyordur böyle şeyler. Yani troll yapmayı çok seviyorlar çoğu kişi. Burada arkadaşlar e, bot komut var. Mesela şarkı botu da ekleyeceğiz yakında. E, böyle şarkı dinleyebileceksiniz buradan da. Sonra arkadaşlar Banned Vehicle Exempt daha henüz boş arkadaşlar. Burada bir tane projemiz var. Onun üzerine çalışıyoruz.
Burada arkadaşlar e, sunucuya boost yani nitrosunu kullanan kişiler, yani nitro veya booster olan kişiler, e, takviye yapan kişiler diyeyim daha doğrusu. Burada arkadaşlar gözükecekler, yani isimleri yazacak ve arkadaşlar onlara özel araçlar var. Aslında banlı araçlar ama bazılarını seçip size sunduk arkadaşlar. Eğer boost yani nitro, nitro diyorum ya, takviye yaparsanız arkadaşlar sunucuya bir tane sunucu, yani bir tane takviye bile olsa bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar server birde buraya e, link atılacak. Siz de o linki gireceksiniz. Yani roleplay gir-, erişmek için, roleplay girmek için burada atılan linkimize e, tıklayacaksınız ve otomatikman serverimize gireceksiniz böyle. Server gibi görünüyor. Yani buraya geleceksiniz. Sonra arkadaşlar burada eğer lastiğiniz mi patladı, işte taklama attınız, kaza mı yaptınız, her şeyi buraya yazın anında, yani bir iki dakikaya kalmaz D O T, polis, ambulans her şey gelebiliyor. Sonra e, server bir dolduğu zaman arkadaşlar server iki açacağız. Çünkü çoğu kişi giremeyecek çünkü. Biliyoruz yani bu olaylar çok yaşandı. O yüzden arkadaşlar server iki açacağız. Server ikiye de giremeyenler buradaki, buraya atılan linki de başka bir roleplay'e girmiş olacaklar. Burası da aynı şekilde arkadaşlar. E, kaza yaptığınızda filan buraya yazınız. Yani iki dakika kalmaz gelecekler dediğim gibi. Ee, ayrıca arkadaşlar roleplay girmeden önce bir roleplay bilgilendirme ve bu iki kanalı okumanızı tavsiye ederim. Yani çok işe yarayacak sizin için. Ee, yani kurallar sonuçta. Kurallar her zaman öğrenmek iyidir. Arkadaşlar sivil olmak için gördüğünüz gibi şu an birkaç kişi sivil rolüne sahip. Ee, arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi bunu okuyorsunuz arkadaşlar. Mesela e, sivil olmak için Roblox isminiz kanalına buraya arkadaşlar Roblox isminizi yazın. Mesela benim ismim Jaguar Y T. Arkadaşlar ne oldu? Paylaştım. Ve arkadaşlar kendi ismimi şu, yanlış yaptım. Yalnız böyle olmuyormuş. Sunucu daha doğrusu kendi üzerinde de göstermiyorum arkadaşlar. Çok benzemiyor çünkü aynı şeyler değiller. Yani kendi ismimi değiştireceğim zaman şurada arkadaşlar şuradan değiştiriyoruz ama sağ tık yaptığım zaman mesela Türk Gamer üzerinde göstereyim. Burada arkadaşlar kullanıcı değiştir var. Buradan onun dediği ismini mesela buraya kaydediyorum. O şekilde. Burada arkadaşlar F R P panlar şöyle geçici olarak şöyle geçici ban alacaklar. Yani burada gelecekler. Düştüm mapustan <laughs> diyecekler arkadaşlar. Sunucumuz bu kadar arkadaşlar. Yani çok güzel bir, e, yani sadece roleplay de olmayacak. Güzel etkinlikler olacak. Mesela derbi gibi. Benzinlik var. Şimdi arkadaşlar göstereyim size hemen. Arkadaşlar burada derbi gibi bir şey yapacaksınız. Ee, şöyle göstereyim. Siz arkadaşlar şuranın üstüne e, brink atacağız. Yani yanımıza ışınlayacak, ışınlanacaksınız arkadaşlar. Sonra aranızda iki kişiyi seçeceğiz arkadaşlar. Burada karşılıklı olarak birbirinizi aşağı atmaya çalışacaksınız. Kazanan, e, kazanan kazanmış olacak ama yani etkinlik olmuş olacak. Eğlenceli, çok eğlenceli arkadaşlar. Gerçekten çok eğleniyoruz. Biz de denem-, denemiştik zamanında.
Sonra arkadaşlar e, mesela roleplay sonları sonunda, yani bittiğinde roleplay. Arkadaşlar böyle herkes birbirini vuracak yani. Derbi yapacağız. Çarpışan arabalar oyunu yapacağız. Herkes birbirini uçuracak böyle havaya. <laughs> Öyle eğlenceli e, şeyler olacak arkadaşlar. Yani yarış da olacak. Mesela herkes yarışacak mesela birbirleriyle. İki kişi seçeceğiz. Burada yarışacaklar yolun sonuna kadar. O şekilde arkadaşlar gelmenizi tavsiye ederim. Çok çok güzel şeyler olacak. E, açıklamada linkimiz var. Şimdi arkadaşlar bu kadar, e, zamanla sunucuyla ilgili şeyler paylaşacağım. E, gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Sonraki videoda beklemekte kalın. Hoşça kalın ve bay bay.